Sevgili hemşehrilerim, maalesef geçen yıl Hatay'da çok üzücü hadiseler oldu. Önce Cilvegözü, daha sonra Reyhanlı, daha sonra Antakya'da 70 şehidimiz oldu. Bu şehitler Hatay halkını derinden üzmüştür. Bu kadar üzüntülü günler yaşarken bizi güçlü kılan tarafı ise bütün renklerimizin bu şehitlerimizle birlikte birbirine daha kenetlenmesi ve birbirine daha fazla sahip çıkması bizim gelecek adına en büyük kazancımız olmuştur. Bu süreç içerisinde hem Cilvegözü'nde hem Reyhanlı'da hem de Antakya'da tüm bu şehitlerimizin yanında olmaya, insanlarımızın birbirine karşı sempatiyle bakmasına katkı sağlamaya çalıştık.